Diyeceğiz ki 20 binlik bir mıntıkayız, bu 20 binlik mıntıkada var abi, var, var.
Tabii, tabii, var. 7 yıldan bu yana kazılan bir cami inşaatı, inşaat değil. Temeli hala.
Abi, abi. Abi o çok uzakta. Hasan Hüseyin. Hazreti Hasan. Şu an arkamızda gördüğünüz inşaat alanı yaklaşık olarak 7-8 yıl önce Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez ve İl Müftümüz, Diyarbakır İl Müftümüz Burhan İşleyen tarafından birlikte temel kazma töreni veya açma töreni yapılarak inşaatına başlandı 7-8 yıl önce. Tabii bu inşaat başlayınca burada ikamet eden insanlar gerçekten çok sevindik, çok mutlu olduk. Ama maalesef yani yaklaşık 20 bin, belki en az diyebileceğimiz 20 bin kişinin ikamet ettiği bir mıntıkada şu an itibariyle hiçbir cami yok. Ve 7 yıl boyunca bu cami inşa edilmedi. Onun için biz bu inşaat alanının ihmal edilmiş, 7 senedir yapılmayı beklenen bu cami inşaatının, hani bu başlarken işte Kur'an kursu olarak, cami olarak, büyük bir külliye olarak düşünülmüş bu yapının yetkililerden en çabuk zamanda ivedilikle yapılmasını talep ediyoruz. Ve bu mıntıkada yaşayan insanımızın en büyük arzusu ve en başta da çocuklarımızın arzusu. Çünkü çocuklarımız evlerine yakın bir cami olmasını istiyor. Namaz kılmaya, Kur'an kursuna gitmeye, dinlerini, değerlerini öğrenmeye için burada bir cami yapılmasını istiyor. Dolayısıyla da cuma namazı kılma konusunda ve hele bir de okulların kapandığı bu süreçte, yani bu yaz tatilinde çocuklarımızın Türkiye'de her yerde Kur'an kursuna gittiği bir dönemde bizim çocuklarımız, yani yaklaşık 20 bin kişinin yaşadığı bu mıntıka hiçbir çocuğunu Kur'an kursuna gönderemiyoruz. Bunun sebebi ise işte camimizin olmayışı.
Diyarbakır Kayapınar ilçesi Talaytepe mıntıkasında, mahallesinde camimizin olmayışı ve çocuklarımız bu şekilde manevi değerlerden, değer yargılarımızdan, İslam'dan, Kur'an'dan, bunun öğretilerinden sağlam eğitim almasından mahrum kalmaktadırlar. Gerçekten de bu caminin yapılması bizim açımızdan, bu bölge insanı açısından elzemdir. Biz buradan 20 bin kişiyi temsilen şunu diyoruz. Bu mıntıkada, yani yaklaşık 5-6 kilometrelik bir mesafede 20 bin kişinin yaşadığı bu bölgede bir caminin ihtiyacı olduğunu, bir camiye ihtiyacımızın olduğu ve bunun ivedi bir şekilde yapılmasını talep ediyoruz. Biz buradan tüm yetkililere, başta valimiz olmak üzere Diyanet İl Müftümüze ön ayak olmasını istiyoruz. Ön ayak olunduğu takdirde ben inanıyorum ki bu bölge insanı okulun yapımında olduğu gibi cami yapımında daha da hassastır ve bu konuda bölge insanımızın, bizlerin, hepimizin maddi manevi elimizden gelen tüm katkıyı sunacağımızdan emin olsunlar. Yeter ki Sayın Valimiz ve Sayın İl Müftümüz bunun için bir ön ayak olsunlar, bir girişimde bulunsunlar. Evet, İslam'a göre bir memleketin, bir bölgenin İslami sayılması için veya Müslümanların ikamet ettiğini gösteren en büyük şiar ezandır. Ama biz maalesef ezan sesini duymadığımız için bu manevi lezzetten, hazdan, bu manevi takviyeden gerçekten mahrum kalıyoruz. Dolayısıyla biz bu ezan sesine hem biz hem çocuklarımız, ailelerimiz ezan sesiyle kavuşmak istiyoruz. Ezan sesini duymak istiyoruz. Dolayısıyla da bu hasretimizin giderilmesi için yardımlarınızı bekliyoruz.